Merhaba sevgili dostlarım, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bildiğiniz gibi Steam yaz indirimleri başladı arkadaşlar. 24 Haziran itibariyle Steam yaz indirimleri bizlerle beraber 2 hafta boyunca sürecek. Akşam 8'de başlayan, yani akşam 20'de başlayan bu indirim tekrar aynı akşam 20'de 2 hafta sonrasında bitecek. Hemen başladığı gün sizlerle bazı oyunların, önemli oyunların indirimlerine bakacağız. Sizlerle beraber hangi oyunlar alınabilir, hangi oyunların alınması gerekir, oynanması gerekir gibi ufak tefek bir bakış yapacağız sizlerle beraber. Şimdi sevgili dostlarım, çoğu kişinin de gerçekten yakından takip edip beklediği Mount & Blade'in Bannerlord oyunu karşımızda. Şimdi öncelikle bu yeni indirimlerde Steam oyunları birazcık daha kategorize etmiş ve indirimleri birazcık daha böyle aksiyon, macera, roleplay, efendime söyleyeyim strateji gibi kategorilere ayırarak kullanıcılara, yani oyunculara sunmuş. Fakat biz başta 5-10 tane birazcık popüler oyunlarımızın genel indirimlerine bakalım. Sonra arkasından da Steam'in bize getirdiği bu yeni emoji etkinliği diyorum ben ona. Böyle ufak tefek hediyeli o etkinliğe de beraber göz atalım kısa bir şekilde, sizi çok yormadan. Şimdi hemen şurada görüyorsunuz, Bannerlord'un indirimi gerçekten yeterli değil. Çünkü %20 indirim bu fiyat bandındaki bir oyun için gerçekten az. Ben en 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 az %33'lük bir indirim bekliyordum. Çünkü %33'ün altındaki indirimler çok fazla biliyorsunuz. Steam yaz ve kış indirimlerinde, etkinliklerinde çok da dikkate alınmıyor. Birazcık az kalmış diye düşünüyorum. Bu tabi sizin uzun süredir beklediğiniz bir indirimse ve gerçekten artık oynamak istiyorsanız yapabilecek bir şey yok. Yani bu haliyle de almak yani gayet iyi diye düşünüyorum. Sonuçta indirim indirimdir diyelim ve diğer oyunlara biraz burada notlarımı da aldım. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz gibi hala PUBG'ye bir <laughs> şey var, yani yönelme var. PUBG'de %50 bir indirim var. Hiç girmeden size onu da söyleyeyim. PUBG'deki indirimi de kesinlikle oynamak isteyenler kaçırmayabilir. Önümde iki tane klavye var. Diğerinden yazdım, özür dilerim. Forza Horizon 4 arkadaşlar %50'lik bir indirime girmiş. Bildiğiniz gibi Forza Horizon 5 duyurulmuştu. Yakın zamanda çıkması planlanıyor. Ben tam tarih incelemesini falan yapmadım. Şu an Forza Horizon 4'te %50'lik bir indirim var. Gerçekten kaçırılmayacak bir fiyat diye düşünüyorum. Ben de büyük ihtimal bu indirimlerde alacağım Forza Horizon 4'ümü. Sonrasında arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle oynanması gereken bir seri olduğunu düşündüğüm, sizlere önerebileceğim Tomb Raider serisinden bahsedeceğim. Şimdi herhangi bir şöyle bir Tomb Raider oyununa girelim. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Şuradan arkadaşlar aşağıya iniyorum. Siz de bu şekilde bakabilirsiniz. Tomb Raider diğer oyunlar diyor ve tümünü gör diyorum.
Tümünü gör dedikten sonra arkadaşlar buradan birazcık daha aşağı in. Burada Tomb Raider'ın yıla göre listesini görüyorsunuz şuradan. Ben belli bir kısmını almışım, belli bir kısmı duruyor. Arkadaşlar gerçekten macera anlamında önemli oyunlardan birisi Tomb Raider, sizin de bildiğiniz gibi. Eğer oynamadıysanız bu seriyi, ben şahsen oynamadım ama şu an kütüphaneme ekliyorum yakın zamanda oynamak için. Gerçekten fiyatları çok fahiş derecede düşmüş diyebilirim. En düşük indirimi %80 şeklinde 80, 85, 80, 85, 86, 86, yani gerçekten bir şunlar tamam biraz eski seri, yani birazcık oynama konusunda sizi böyle eski grafikler olarak düşünebilirsiniz ama tabii ki ne kadar eski oyundan başlarsanız bu şekilde oyun içerisindeki mantığı da hani böyle o yani her şey grafik değil. Bir süre sonra siz de ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yani kaç yıldır bazı oyunlar oynasanız da o oyunlardan kopamamanızın sebebi grafiklerden ziyade onun oyunun oynanış tarzı sizi etkiliyor olabiliyor. Bildiğiniz gibi Tomb Raider'ı o yüzden sizlere öneriyorum diyelim ve buradan sonrasında yazdığım oyunlardan biri de arkadaşlar Sea of Thieves. Bildiğiniz gibi korsanlık oyunu. Uzun zamandır bulunan bir oyun ama bu kez indirimi gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Şöyle %33 bir indirimi var. 40 TL'ye alınır, oynanır. Hala da hype'ı yüksek, oynayanı yüksek bir oyun olduğunu düşünüyorum. Sonrasında arkadaşlar eğer yok ya biz bunlardan sıkıldık işte PUBG, MUBG tamam Mount & Blade falan ama ya bize şöyle açık dünyalı Raft gibi, Rust gibi, yani efendime söyleyeyim Valheim gibi oyunları bize anlat derseniz hızlı hızlı geçiyorum bilerek sizlere dediğim gibi tutmamak için. Şöyle hemen beraber bir Rust'a bakalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Rust ani bir fiyat değişikliği, fiyat politikası değişikliği oldu ve 63,5 liradan 127 liraya çıkmıştı. Şu anda da Steam yaz indirimlerinde tekrardan 63,5 TL inmiş. Rust bende mevcut. Zamanında oynadım. Çok az bir süre oynamışım. 34 saat. Oyun gerçekten çok güzel bir oyun. Ben çok bir yani aşırı bir oynama fırsatım olmadı ama belli bir süre oynadım oyunu dediğim gibi. Bir arkadaşınız bu oyunu istiyor. Evet, bunu bir arkadaşımıza hediye edelim. <laughs> Onu da unutmayalım, aklımızda olsun. Şunu demek istiyorum arkadaşlar. Yani Rust'ın fiyatını iki katına çıkarıp sonra indirimde %50 indirim yapması bana biraz abes geldi. Yani şu indirimin %50 yerine %66 olduğunu görseydim gerçek anlamda Rust'ın burada bir adım attığını görürdüm ama ben burada bir adım atmışlık görmüyorum. Fiyatını sabit tutarken çok büyük bir güncelleme getiriyor. Çok büyük yayıncılara reklam veriyor. Oyunun fiyatını iki katına çıkartıyor. Sonra Steam yaz indirimlerinde yarı fiyatını indiriyor 2 haftalığına. Yani bu bana biraz ikircikli geldi. Ben çok şahsen yani böyle bir oyunun sahibin, yani Bu oyunu oynamak istemem yani. Çünkü gözünün önünde olan bir şey. Hiç bilmeyen bir insan %50 kocaman bir indirim diyerek iyi dileklerde bulunuyor ama bence yanlış bir hareket diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz gibi bunun çeşitli çeşitli türleri var. İşte Raft gibi, diğer oyunlar gibi. Raft'ta da yine indirim %33 şeklinde 31 liradan 20 lira 70 kuruşa düşmüş. Bunu da 4-5 arkadaş beraber oynayabileceğiniz tatlı oyunlardan birisi. Denizde geçiyor. Ve crafting üzerine kurulu böyle survival dediğimiz oyunlar. Bunu da öneriyorum sizlere. Şöyle hemen listeme de bakıyorum. Arkadaşlar Cyberpunk bildiğiniz gibi çok kişiden kötü yorumlar alsa da hala çoğu insanın oynamayı istediği bir oyun. Cyberpunk 160 TL'ye düşmüş. Cyberpunk'ı da düşünebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar burada Battlefield'ın indirimini görüyorsunuz ama Battlefield'ın bildiğiniz gibi EA Play'de aylık üyelik ile bütün serisini ve arkasından çok farklı oyunlar oynayabildiğimiz için genellikle 1 ay, 2 ay, 3 aylık geniş boşluğu olan insanlar kısa süreliğine 1, 2, 3 aylık bir EA Play üyeliği alarak Battlefield serisinden tutun da birçok seriyi oynayabilir. Arkadaşlar Valheim'deki indirim beni biraz güldürdü. Onu da size göstermek istedim. Gerçekten çok fazla ön planda olan bir oyun oldu. Son 6 aylık dönemde yanlış bilmiyorsam. Son 6 aylık 7 aylık dönemde Valheim gerçekten çok büyük bir patlayış yaşadı. Çoğu insan tarafından oynamaya başladı. Bu indirim bana biraz komik geldi. Hiç yapılmasaydı daha iyiydi gibime geliyor. Çünkü reklam kötüsü olmaz ama bu da saçma bir reklam olmuş diye düşünüyorum şahsen. Yani bunlar bana çok samimi gelmiyor. Şu %10'u görmek yani bu bir etkinlik için uygun bir indirim değil yani. Ben mesela bu indirimi yaptırmazdım. Yani hiç yapmayın daha iyi derdim. Kapatırdım konuyu şahsen. Diyelim ve şöyle genel yine baktığımız zaman sizlere söyleyebileceğim oyunlardan bakıyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Europa Universal 4 bildiğiniz gibi benim gayet sevdiğim, severek oynadığım oyunlardan, strateji oyunlarından birisi. Europa Universal yanlış mı yazdım? Çıkmadı. Allah dur bakayım bir kütüphaneden bakayım. Mağaza sayfası diyeyim. Bunda bir indirim var mı onu da söyleyeyim. Güzel bir strateji oyunu bildiğiniz gibi. Evet arkadaşlar Europa Universal 4'te %75 bir indirim var. Bu oyunun DLC'leri çok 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 büyük bir DLC yığını var. Benim bildiğim kadarıyla 100'ü aşan DLC'si var arkadaşlar. O yüzden bunu yani bu işe girdiğiniz zaman çok büyük bir yatırım yapmanız gerekiyor ya da DLC'leri full olan bir arkadaşla oynamanız gerekiyor.
diye örnek vermek istiyorum. Bir de bunun DLC abonelik paketi de var. Onu da araştırabilirsiniz. Şu an onunla ilgili tam bir bilgim yok. Yoksa Europa Universalis 4 beraber oynadığınız arkadaşlarınız varsa kesinlikle almanızı tavsiye ettiğim şu an 15 TL'ye çok güzel bir indirime gelmiş oyunlardan birisi. Ben şahsen 212 saat oynamışım diyorum ve hemen arkasından bunun da yine buna benzer hafif böyle bir şey dediğimiz strateji dediğimiz oyunlardan birisi de yine Hearts of Iron 4. Bunu da kesinlikle kütüphanenize eklemenizi zamanla elbet birisiyle oynayacağınızı düşünüyorum. Benim kütüphanemde çok sağ olsun ekipteki arkadaşlardan yanlış hatırlamıyorsam Turşu bana hediye etmişti. Buradan tekrar teşekkür ederim. Benim kütüphanemde var. 15 TL'ye düşmüş. Bunu da almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Bu arada arkadaşlar hazır böyle bu şekilde konuşmuşken FPS türünün de baş tacı olan güzel bir oyunla devam edelim. Sizin de bildiğiniz gibi Rainbow Six Siege çok güzel FPS oyunlardan birisi. Şahsen ben oynamadım, kütüphanemde yok ama bu indirimlerle beraber ben de ekleyeceğim. İndirim oranı çok güzel. %60 oranında çok güzel bir indirim var. Çok yakında Türk karakteri geleceği düşünülüyor. Her sezon bekleniyor gerçekten ama yakında geleceğini ben de düşünüyorum. Güzel bir FPS oyunu olduğunu düşünüyorum ve sizin de oynamanızı tavsiye ederim diyorum. Sonrasında ekleyebileceğimiz güzel böyle hafif birazcık şöyle şehir yapma, şehir kurma gibi oyunlardan da bir tane örnek istediğimiz gibi tabii ki bu oyun karşımıza çıkıyor. Bu oyunda kesinlikle kendini kanıtlamış çok güzel oyunlardan birisi. Çok güzel yorumlar alınıyor ve çok detaylı bir oyun. Uzun süreli böyle chill chill oynayabileceğiniz bir oyun diye düşünüyorum. %75 indirimiyle gerçekten göz dolduruyor. 12 TL fiyatıyla da 10 numara 5 yıldız. Bu verdiğim örneklerden çoğu arkadaşlar toplamda bir 200-300 TL gibi bir fiyat bandında bir yatırım yaptığınız zaman çok güzel kendinize aylarca yetebilecek güzel bir sistem kurmuş olursunuz. Şimdi diyeceksiniz ki gösterdiğin oyunlar zaten yıllardır ön planda olan, zaten yıllardır karşımıza çıkan, zaten her indirimde olan oyunlar diye düşünmeyin. Alan bir kişi ise alamayan 99 kişi. Gerçek anlamda bunu söylüyorum. Yani bir kişi alıyorsa 99 kişi alamıyor. O yüzden onların da bu indirimleri kaçırmasını, bu oyunları kaçırmasını gerçek anlamda istemiyorum diyorum. Ve arkasından şöyle birazcık daha vurdulu kırdılı bir şeyler bakalım derseniz arkadaşlar bu şekilde bir de elimizde güzel bir oyun var. Güzel bir zombi oyunu. Rust'ta mesela ve Left 4 Dead 2'ya Left 4 Dead 2 ne lan? Left 4 Dead 2.
<laughs> Oyununa benzer bir oyun. Bunun da indirimi gayet güzel. %66 oranında bir indirim var. Ben bunu da almayı düşünüyorum. Şöyle bir istek listesine hemen şak diye de ekleyeyim. Ekiple oynayabileceğimiz güzel oyunlardan birisi olduğunu düşünüyorum. Genel anlamda bu şekilde konuştuğumuz zaman hemen şöyle Steam'in gelen etkinliğine bir bakalım. Mağazaya basıyoruz. Ana sayfaya geldikten sonra arkadaşlar yaz indirimi olan yazının üstüne tıkladığımız zaman karşımıza bu şekilde kendi kaderinizi çizin diye bir makale veriliyor. Burada arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla ayrı ayrı kategoriler ayrılmış. Oyunların kategorisine göre ayrılmış oyunlar. Ve o kategorideki ilerlemenize göre burada size şöyle de göstereyim arkadaşlar. Hareketli çıkartma ve rozet elde ediyorsunuz. XP kasma etkinliği gibi hafif düşünebilirsiniz. Ödülleri bulunan etkinlikler. Şimdi örnek vermek gerekirse burada aksiyon etiketine sahip oyunlar, macera, rol yapma, strateji, simülasyon, spor ve yarış, korku, hayatta kalma, açık dünya, bilim kurgu ve cyberpunk etiketine göz atın diyor. Mesela gizem ve dedektiflik, uzay gibi burada animeyi en alta koymuşlar. Sevindim. <laughs> Anime oyunlarını severim. Oynamayı da isterim bu arada. Hemen söyleyeyim. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel güzel kategorize edilmiş. Herhangi bir kategoriye girebiliriz. Mesela örnek veriyorum. Biz diyelim ki spor ve yarış oyunlarından hoşlanıyoruz diyelim. Hemen şöyle bir içeriğine girdiğimiz zaman bize bu oyunların olduğu ve bu oyunların indirimlerinin böyle daha çok ön planda olduğu bir kısma yönlendiriyor. Burada gördüğünüz gibi The Hunter oyunumuzun gerçekten %76 indirimiyle çok uygun bir fiyata geldi. Çilli ile böyle güzel okla, efendime söyleyeyim tüfekle falan çayırlarda çimlerle dolaşıp avlanabileceğimiz, böyle kendi çapımızda oyun oynayabileceğimiz yani güzel bir oyun, güzel bir fiyat. Mesela hemen direkt karşımıza çıkmış. Arkasından şöyle alt kısımlara indiğimiz zaman birazdan büyük ihtimal Forza Horizon 4'ü de görürüz diye düşünüyorum. Şöyle bir bakalım neler var. Şöyle güzel bir drift oyunları var. Ben şahsen bunu çok şey bulmadım. F1 var. F1 gerçekten çok uygun fiyatla. F1 ile ilgili 2020 miydi, 2020 miydi? Bir ara bir şey ücretsiz verildi ama hangisi de hatırlamıyorum. Bu arada arkadaşlar Dirt Rally bende var. Dirt Rally 2 yoktu. Dirt Rally 1'i oynuyordum ve severek oynuyordum. Dirt Rally 2'yi de almayı düşünüyordum. %75 fiyat indirimiyle gerçekten çok hoşuma gitti şu an. Çünkü bu tarz rally oyunları beni çok sevindiriyor ve çok hoşuma gidiyor. Sizlere de öneririm. Alıp keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Rally oyunları gerçekten ses itibariyle, bu oyun hissiyatı itibariyle çok da mutlu ediyor. Bu arada arkadaşlar çok önemli, sevdiğimiz güzel bir oyunu da geçmişiz.
Euro Truck Simulator gördüğünüz gibi %75 indirimiyle karşımızda ve kesinlikle alınabilir oyunlardan. Bu arada video biraz uzun oluyor. Özür dilerim. Biraz fazla konuştuk ama paylaşacak çok şey var. Bunları da ayrı ayrı kategorize ederek sizlerle paylaşmak, sizlerle göstermek istiyorum diyeyim. Şimdilik bu kadar olsun. Çok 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 da uzun tutmayayım. Kategori kategori şeklinde videolarımızı çekmeye devam edelim. Bildiğimiz gibi yaz indirimleri bizim için çok iyi oldu. Oyuncuların gerçekten özellikle şu dönemde böyle pandeminin yavaş yavaş artık bıktırdığı, bezdirdiği dönemlerde artık yani yeter, eğlenmek istiyorum diyor bizim malum oyuncular. Bu da bize güzel bir nefes oldu diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşlandıysanız, hoşunuza gittiyse bir like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.